Evet arkadaşlar, merhaba. Evet, bugün sizlerle birlikte korkutucu. Perili ne oluyor lan? Perili korkutucu o bahçeyi gezeceğiz. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar yürüme sesleri mi geliyor bana böyle? Hadi oğlum ben yürüyorum. Oo! Ne oluyor? Allah! Ses geliyor anne. Yemin billahi ses geliyor. Neyse durun bir daha bakalım. Ne oluyor? Aa! Yakaladı yakaladı. Hayır. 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 Allah. Oraya tekrar gideceğim. Köpek sesi mi geldi daha demin? Bu sefer gerçekten köpek sesi geldi arkadaşlar.
E, geri çık.
Neyse. Arkadaşlar. Neyse. Ya Allah aşkına gene paranormal olaylar oluyor. Aa! Allah. Allah kahretsin.
Yani bu adamın ona yaptığını babası yapmaz. Yani hafta sonları falan orada kurtun demesin.
Gene. Arkadaşlar bu sefer gideceğim.
Buraya geldiği yoktu Mehmet.
Git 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 git. Ne yapıyor? Kaç. Mustafa daha demin gezdim, bir şey sesler geldi.
Ne oldu?
Sesler geldi oğlum, sesler. Dışarıdan ses geldi, paranormal olaylar oldu. Kedi ses gibi bir şey geldi.
Ben evde korkutacağım.
Gelsene bir yanıma. Gel be. Gelin be.
Ne oluyor şu an?
Ya.
Aa!
Hayır, onu korkutacaktık biz. Sen onun yanıma neden çıktın?
Ulan. Neyse. Arkadaşlar videosu burada sonuna gelelim. <laughs> Daha fazla video için aşağıdan like atın.
Onları korkutacaktım.
Abone olmayı unutmayın. Vay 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 ya.
Vay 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 Demet abla hoş geldin.
Aa, yardım edin.
Hadi.
Yardım edin.
Vay gel.